Nasıl? Önemli bir şey var mı doktor bey?
Yok yok, merak edecek hiçbir şey yok. Her ikisinin durumu da gayet iyi.
Her ikisi mi? İyi ama benim hastam tek kişiydi.
Biz anne karnındaki bebekleri de kişi olarak sayıyoruz.
Bebek mi? Anne karnı mı? Siz ne diyorsunuz?
Eşinizden bahsediyorum. Hamile olduğunu bilmiyor muydunuz? Keşke müjdemi isteseydim.
İyi ama bu nasıl olur? Biz evli değiliz ki. Hem aramızda herhangi bir şey de geçmedi.
Hay Allah. Hata yaptım galiba. Özür dilerim.
Özür dilemenize gerek yok. Sizin yaptığınız bir hata da yok. Hata bende sanırım.
Ne yani? Sen şimdi bana kahvaltı hazırlayamazsın mı demek istiyorsun? Aşk olsun Burak. Yani ben seviyorsun diye alıyorum o pastaneden poğaçaları. Ne yaptım? Hayır kesmedim. Dedim ya, yani yanlış görmüşsün sen. Ya hem kessen böyle durabilir miyim hayatım? Ya duramam. Hem hadi acısını falan bırak. Dediğin gibi kanaması lazım değil mi? Kesinlikle. <laughs> Bu yüzden artık kahvaltımızı yapalım. Hadi. Neymişim? Neymişim? Mutant mı? Yok artık. Ya nereden çıkartıyorsun? Saçmalama Burak. Ay hayır, ciddiye falan almıyorum. Yani ben sadece korkarım mutantlardan. Yani ya, filmdeki mutantlardan. Yani filmlerden korkarım ondan. Ya, afiyet olsun. Burak. Sevgilim. Aa, ne oldu? İyiyim. Telaşlanmayın. Gerçekten hiçbir şey yok. Ben gayet iyiyim. Yani aslında biraz ayağım ağrıyor ama öyle çok çok önemli bir şey değil. <laughs> Siz yolunuza gidebilirsiniz. Yok ben gayet iyiyim. Gerçekten siz gidin. Evet. Yani biraz ayağım ama o kadar önemli bir şey değil. Geçti bile. Buna hayır diyemem. <laughs> Yok. <laughs> Yok, gayet iyiyim ben. Hayır. Yani ben gerçekten çok iyiyim. Hayatım, gerçekten çok iyi hissediyorum kendimi. Hayır yani gerçekten öyle şiddetli bir çarpma olmadı. Yok. Yani bence hiç gerek yok.
Bir sevgi çemberi ışıklar arasında, iyiliğe adanmış bir yaşam ortasında. La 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 la,
Yo, hiç kımıldamadım. Ya galiba kımıldamış olabilirim. Ya peki. Her şey olsun. Of. Ya ne yapacağım ben şimdi? Bir bu eksikti. Ay, bir çözüm bulmam lazım. Buldum. En iyisi yerime başka birini MR'a sokayım. Evet, işte tamam. Bu da hazır. Aa, doktor bey, Burak'ı gördünüz mü? Gitti mi? Aa, beni beklemesi gerekiyordu ama teşekkürler. Allah Allah, niye gitti acaba? Aa, doğru ya, benim telefonum var. Arayabilirim. <laughs> Çalıyor ama açmıyor. Neden acaba? Acaba evde değil mi? Çaktırmadan bir girip baksam mı? <laughs> Evet evet. Gidip bir bakayım. <laughs> Aa, uyuyakalmış. Canım benim. Demek ki daha kuvvetli zili çalmalıyım.
Affedersiniz. Ben dün MR çektirmiştim. Adım Selena. Hı hı. Aa, yok yok öyle bir şey değil. Yok yok. Aa, yani hiç gerek yok, öyle bir şey değil. Benim sorunum tamamen hamileliğin kendisiyle. <laughs> Ne psikiyatrisi doktor bey? Yani benim sorunum tamamen hamile olmamam. Evet, ben hamile falan değilim. Ama siz erkek arkadaşıma hamile olduğumu söylediğiniz için çok büyük sorunlara yol açtı. Tamam. Yani bir de ben bakabilir miyim raporlara? Aa, hani nerede bebek? Ben hiçbir şey göremiyorum. Teessüf ederim doktor bey. Hem tıpta var gibiydi diye bir şey olur mu? Neyse, önemli değil. Bir hataymış olmuş. Önemli değil. Yalnız doktor bey, benim sizden bir ricam olacak.
Nasıl? Önemli bir şey var mı doktor bey?
Yok yok, merak edecek hiçbir şey yok. Her ikisinin durumu da gayet iyi.
Her ikisi mi? İyi ama benim hastam tek kişiydi.
Biz anne karnındaki bebekleri de kişi olarak sayıyoruz.
Bebek mi? Anne karnı mı? Siz ne diyorsunuz?
Eşinizden bahsediyorum. Hamile olduğunu bilmiyor muydunuz? Keşke müjdemi isteseydim.
İyi ama bu nasıl olur? Biz evli değiliz ki. Hem aramızda herhangi bir şey de geçmedi.
Hay Allah. Hata yaptım galiba. Özür dilerim.
Özür dilemenize gerek yok. Sizin yaptığınız bir hata da yok. Hata bende sanırım.